Soruşturma kapsamında amca SG geçen hafta tutuklandı. SG'nin avukatı, tutuklamanın hukuka aykırı olduğunu savundu. Kararının tedbiren alındığını belirten Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ise soruşturma kapsamında başka bir tutuklama kararının bulunmadığını söyledi. Narin Güran'la ilgili son gelişmeleri inceledik. Narin Güran, ailesiyle birlikte Diyarbakır'ın Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe mahallesinde yaşıyordu. Ailesinin aktardığına göre Narin, öğle yemeğinden sonra Kur'an kursuna gitti. Ancak kurstan sonra eve dönmedi. Ailesi, bunun üzerine çocuklarını aramaya başladıklarını, çocuklarından haber alamamaları üzerine akşam saatlerinde yetkililere başvurduklarını söylüyor. Bunun ardından çevrede çocuğu arama çalışmaları başlatıldı. Güvenlik güçlerinden farklı kamu kurumlarına, yerel yönetimlerden sivil toplum örgütlerine kadar birçok kurum ve kuruluş, arama çalışmalarında yer aldı. Olayın ardından 2 haftadan fazla bir süre geçerken arama çalışmaları devam ediyor.